Dünyanın en uzun yapısı olan Çin Seddi, milattan önce 7. yüzyılda kuzeyden gelen göçebe akınlarına karşı koruma sağlamak için inşa edilmeye başlandı. Ana duvar ilk yapıldığında 8851 kilometreydi. Milattan önce 200 civarında başlandı. Yüksekliği 4-6 metre, kalınlığı 6-7 metre arası değişiyor. Ve aslında sanılanın aksine uzaydan gözükmüyor. İngilizcesi The Great Wall. Yani tek bir duvar gibi düşünülüyor ama öyle değil. Qin Shi Huang bu duvarları birleştirerek güçlü bir savunma hattı oluşturdu. Çin Seddi'nin inşası yüzlerce yıl sürdü. İnşaatında esirler ve suçlular kullanıldı. Tüm duvar taş ya da tuğladan yapılmadı. Dağlar, nehirler, taş, toprak ve kerpiç kullanılarak yapılan bu yapı istilacıların Çin'e girişini zorlaştırdı. Çin Seddi tarih boyunca Çin'i korumada büyük bir rol oynadı. Ama aynı zamanda köylülerin kaçmasını da önlüyordu. Sınır bütünlüğü mesajı verip burası bizim demek için yapıldı.